Short, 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 short.
Düştü bomba.
Beko.
Short'ta.
Hala short.
İki kişi short gördüm. Ninja'dalar.
Abi short arkadaş.
Mission mı ya?
Ah be.
<clears throat> Neredeymiş o piç acaba?
Short. Silah düşür.
Ninja'da da var.
Harun silah düşür. Tamam. Bir tane daha düşür. Short gelecek. Side'e geçtik. Sol kutu. Sol kutu lan.
Smoke'un solundan çıkacak sanki.
Oha. Ben göremedim bile adamı.
Sen geldi ya.
Bir ses aldım ama.
Short.
Evet. Bir şeyler oluyor.
Mid geldi. Mid geldi.
Dur dur bir. Longa flash geldi.
Geldi.
Aa,
Güzel abi.
Mid'e.
Upper'da Dark'ta.
Short'a dikkat. Mid giremedi. Lower geldi.
Tünel.
Bomba lower.
Bomba burada. Oo. Böyle ipiye alırım.
Güzel. Site boş abi. T'de.
Hmm.
Hala T'de. Mid'de AWP'm düştü. Lütfen alır mısın?
Ah be, görüyor mu?
Beko abi sıkma sadece.
Çok
Allah kahretsin ben evet salak.
Bak, saklan saklan.
Oha.
var orada.
Silah üretenin de zaten.
Burada.
Bir de asistle bak. Asistle vurmuşum yani. Long'da ses var.
Short geçti, short geçti.
Ses var.
Short geçti. Mid'de.
B'de. Biri geliyor sanırım.
Mid geliyor.
Short mu mid mi B mi?
B'de biri var.
Bak.
Bir dakika.
Bomba B'de düştü ama biri daha varmış. 18 bin.
Upper mid'e yöneldi.
Hop. <laughs> Kapıcı yarım, kapıcı yarım. Bir bombam olsaydı görürdüm yani. Tavşan şu ortada adam. Burada.
Beko abi çıkma hiç.
Yok yok.
Sol geldi. Short longa gelebilir.
Dark'taymış. Hala orada. <laughs> Topuk.
Bomba yok değil mi?
Long arkasında galiba. Yo midde. Yo şu maviymiş o.
Dark'ta biri.
Arka arkaya çıkmayın da.
Oradaydı.
Dark'ta hala.
Hala orada.
T'de AFK olabilir.
Oo.
Hala içeride bak.
Nerede adam? B'ye mi giriyor?
Double door'da bir.
Burada biri var.
Upper'da Dark'ta bir tane.
Sağ mı sol mu?
Sola geçmişti en son.
Helal.
Bombaya bak nerede kalmış.
Hmm.
Arkamdan sıkıyorlar. Short mu o?
Mehmet ne yapıyor Mehmet?
Yok yok.
Benim short mu?
Allah.
Lan özür dilerim. Ay ben öldürdüm sandım ya.
Beko drop bekliyor herhalde.
Beko beklemez ki. Bekliyor musun Beko? Vereyim mi silah?
Saçmalama kızım. Şaka yapıyor Fırat.
<laughs>
Diyor ki 16.000 parası var.
Bir de utanmadan bekliyor mu?
4 kişi bakıyor. <clears throat>
Geliyor ha biri yakın.
Beko abi geldiler.
B geliyor bir kişi.
Ya smoke bitince.
Oo, short'ta biri var.
Ay kafaya geldi.
Neden?
Gördün mü?
Geri kaçtı o adam.
Double door'un oraya gitti adam.
Lower var abi. Upper mid var ama kafaya geldi.
B'ye gidiyor.
B girdiler. B girdi. Öldü.
Bir kişi gitti ama.
Güzel. Son adam.
Şu double door'un oradaki beyaz saçlı adam değil mi? <laughs>
Murat abi ne yapıyorsun?
Tabii.
Long çıkabilir mi o? Aa!
Mid'de.
Mid'de.
Ananı
Oy. B giriyor, B giriyor, B giriyor.
B girdi.
Alamadım adamı ya. Sinir oldum.
Low gibi abi. Low gibi.
Oo. Hiç low'da değilmiş.
Korkmadım değil. Yani bir korkmadım değil.
<laughs>
Long.
Abi short.
Mid.
Siktir lan bak bu.
Kaçarsın.
Geliyor mu?
Geri
Long geliyor.
Gelecek.
gitti biraz. Belki B'ye girebilir.
B'ye bomba geldi. Öldü bir.
O adam mıydı acaba? Burada işte.
Lower ses var.
Bir o yana bir o yana.
Kar var kar.
Geçti mi?
One car.
Aa, evet.
Geçti mi?
Bir kişi daha geliyor. Aç geliyor.
Site'da mı adam?
Evet.
14 vurdum site'da.
Bir kişi. Pite dikkat.
Ana karşıda hatun var lan.
Yeni mi gördüm?
Ya.
Çıkardım adamı site'tan.
Şuna bir selam vereyim.
Ya.
Biraz yandılar.
Kör oldum da kör oldum.
Short tutmanız lazım.
Çıkıyorum short'a, sıkıntı yok.
Gel. Bomba long.
Short'a dikkat, short'a dikkat. Ses vardı burada. Ulan anlamadım, mid'e mi girdi? Short gelebilir.
Geliyor zaten.
Eyvah.
Short.
Geldi geldi.
Short'ta adamcağız aşağı atlayacak. Bence.
Atlamaz. Şimdi atlar.
B'de bomba B'de. Bomba B'de.
Bomba B'de mi? Aa, hala short'tan sıkıyor bana.
Hiç gösterme bence.
Sen City'de misin?
Dönecek mecbur. Rampada.
A site'da mısın?
Ben site'dayım.
Rampada.
Rampadayım evet. Ay. Adam orada solda o da. Sağda pardon.
Geldi.
Bıraktım sağda.
<laughs> Aa o güzel AWP.
Bu adamın sesini iyi ki mid'den duydum ha.
Şunun
Catwalk da var abi. Dikkat edin short'a.
Plant diyor.
beyaz saçlı adam.
Otinden vurdum onu.
Kurtarıcı.
Low orada.
Gelsin hile bekleyiz.
Aa.
Şey.
Alacağım şimdi onu, vurmayın vurmayın.
Bıçakla bıçakla. Harun bıçak at.
Beko abinin intikamı. Harun aynısını yapmıştı. Hatırlıyor musun abi? Bundan tarih 3 hafta önce. Beko abi Edo almaya çalışırken
<laughs>
<laughs>
Harun Beko abinin önünden kili çaldı.
Bende AWP var.
Olsun ya. Gel.
Pite atladı biri.
Short bakıyorum ben.
Pite aldım.
Tamam.
Bir kişi daha var pitte.
Bomba düştü mü? Evet.
Bende bomba. Adamlar her el aynı şeyi deniyor. Ben de her el B'de bekliyorum.
Evet. Ondan sonra hile.
Oo, hala bitti. Nasıl ya?
43 vurdum short'ta. Kar tarafında geliyor.
Tamam.
Öldü.
O gitti.
Pit mi düştü?
<laughs> Evet gitti.
Tut tut tut. Di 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 tut. Tık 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 tık.
<laughs> Koşun!
<laughs> Davula.
Kimse yok.
Evet öldük.
<laughs> Yok yok, kimse yok.
Site'da bir var. Isırdım onu.
Ninja var.
Ayda.
Ben kaçıyorum geriye.
Anneciğim. Bitti Beko.
2'ye 40 vurdum.
Koydum onun kafasına.
Yukarıda bak, aşağıda. O, ben de ona. Tamam hadi gel kaçalım buradan. Ya da gidelim.
Davay bilyet. Aha körüm. Hayır göremiyorum.
City City City.
City'deki.
Ben kör değilim Beko.
Ha.
Ninja vardı Ninja.
Ölmüş.
Hala.
Nerede lan?
Ninja. Ninja ve Long.
Ninja ninja ninja.
Sandviç.
Bayağı yedi o.
Öldü.
Bravo be.
Aa.
Bravo.
Bravo.
Yani bir şey olmaz ki.
Mid'de şu an 1v3 atıyorum.
Ama ben...
Bana dua edin.
Allah kabul etsin.
Sisleyeyim mi orayı? Sisleyeyim mi?
Bir tane mid var.
Abi <laughs> yine alıyorsun.
<laughs> Gel gel.
Aa, biri bana sıkıyor.
Ne oldu? Mid aldım.
Harun nasıl yaptın lan onu? Dönerek vurdun lan.
Neredeydi adam ya?
Aynen dönerek sık.
Ha, burada mı?
Oğlum röveşata çekti lan resmen.
Bir kere de tutun şurayı be. Smoke.
Koydum ona.
Side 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 side. <gasps> Hayda.
Vur kız onu.
17 canım var.
Of be.
Short. Oy. Tırırırt. Nereye gitti? Ne?
Lower'a girmiş olabilir.
Site'da var bir tane. Mavi bidonların arkasında.
O zaman gel Beko. AWP'dir o. Benim AWP'm yok yani. Bomba atayım mı buraya? İsteyen var mı bomba?
At.
Ben short'tan dalacağım sanırım.
Yok var mı?
Site var dedi Beko. Evet, site'da. Duvar dibinde. Duvarın dibinde. İki kişiymiş.
Uhu.
<laughs> O güzel AWP'yi bana ver ne olur.
Uhu.
Son adam kesin T'ye dolanıyordu.
Long gelecek. Long geliyor. Bu. <laughs> No my friend, hala no.